Miyim?
Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte League of Legends oynuyoruz. Bugün yanımda Boran var.
Merhaba arkadaşlar, ben de Boran. Bugün ben konuk oldum sizlere. Ha ha ha.
Konuk değil ki. Sen konuk sayılmıyorsun artık.
He. Ne sayılıyor?
Kanka yardıma gelmeyi düşünüyor musun?
Ha doğrudan unuttum amık.
Hadi yetişirsin minyonlardan önce. Son 1-2 saniye falan ya.
Q atayım mı yoksa normal vuruş mu yapayım?
Aa, vuruş normal vuruş yap.
Oha ya, hızlı başladı.
Çok hızlısın Yasuo, yavaş yavaş. Boran'ın şu an yapmak istediği şeyi anlayabiliyorum. Kanka ilk ne açayım? Kanka ilk hangi skin'i?
Fizz deme kanka.
Hı.
Kanka Q aç.
Boş ver.
W mu açtın?
Evet. Gider misin artık?
Okey.
Artık git!
İkinci olarak bak.
Oh. İkinci olarak da Q açtım. Ne kadar güzelim. Seni dinlememeyi seviyorum. Al işte adam hem ilk kanı döktü hem de bağlantıyı kopardı. Ha. Bir an
Vay anasını, ne biçim ters bir adam bu.
adam bir iyi bir kötü, ne oluyor ya? İyi misin kötü?
Bir yerinde dur ya.
Aynen.
Arkadaşlar az önce el attık, onun videosunu çektik ama yenildiğimiz için koymadık. Gerçi yenilmek deme.
Bunu niye söylüyorsun? Bunu niye söylüyorsun? Bunlar sırlı. Herkes benim her elimi yendiğimi düşünsün.
<laughs> Sırrı.
Amacım orada, yoksa ben o videoyu da atarım yani.
<laughs> Evet.
Az izlensin istemiyorum. Fitlediğim videoyu, troll yaptığımız videoyu çekmek istemiyorum.
Sırrımı ortaya çıkardım Emre'nin.
Sevilmiyor.
<laughs>
Şuna bak.
Kanka ilk ne bulayım yazsana aşağıdan.
Efendim? Ha.
Geldim.
İlk Q veya E kankacığım.
Ha.
En çok hangisini kullanıyorsan ikisinden.
E. E. E.
E'yi o zaman.
Arkadaşlar büyük bir anne baskını yedim. Çünkü ağır.
Baskın mı yedin? Ben de niye bu mikrofonu ısır dedim.
Aha Ekko burada.
Kanka dikkatli ol kanka. Benim adam geliyor kanka galiba.
Seninki gelmiyor değil mi?
Dikkatli ol yine de.
O
Adamsın.
2'de 2.
Adamsın.
İşte bu, işte bu.
Olsun olsun. Yine de kill aldın kanka. Güzeldi. Helal olsun.
<clears throat> Öleceğimi biliyordum zaten.
İyi yaptın orada.
Öleceğimi biliyordum ama en azından kill alayım dedim. Ekko bayağı geride kalmış rankta da. Normal bir şey Ekko'da. Ekko ile jungle olmuyor ki. Eskiden oluyordu da nerf yedi yani, olmaz artık. Tank bile zor oluyor artık. Artık herkes neredeyse tank yapıyor Ekko'yla. Yani nadir AP yapanlar.
Lee Sin mid'e gelmiş. Dur. Ben hemen şu kuleyi ittireyim o zaman.
Kanka hatırlıyorsun Burak hani çok iyi oynuyordu. Arkadaşlar Burak eskiden deli gibi Ekko oynuyordu ve Ekko prosuydu. Kendisi bildiğin dünyada, yani Türkiye'de gördüğüm en iyi Ekko oynayıcısı diyebilirdim o zamanlar ama nerf yedikten sonra oynamayı bıraktı onun için. Ama Riven'ı bayağı iyi oynuyor.
Allah diyen Rayman'dan bence daha iyi oynuyor Rayman'ı. Yani eskiden öyleydi, bilmiyorum artık öyle mi?
Oğlum bu Ekko Noob'un önünde gideni diyebilirim.
Eskiden çok iyi oynuyordu da bayağı oynamadı. Belki paslanmış olabilir.
Manam olsa var ya burada bir 2'de 2.
Kanka geliyorum. Ama birini alırım bak.
Kanka Ekko benim.
Tamam. Dur.
Kanka Lee Sin bende, Lee Sin bende. Kanka Lee Sin de al. Lee Sin de al kanka.
O bende. <laughs> Tamam.
Helal.
2'de 2. <laughs> Gittiğim her lane'den 2'de 2 alıp dönüyorum ha.
Kanka ya ben tutuştur atmıştım da ölemedim.
Kanka ben burada yan bir yengece dalıyordum sana dalmazlar diye de daldılar sonra. Baya geç davrandım ya.
Ölmem kötü oldu benim ya. Ya bir team olarak. Neyse yapacak bir şey yok.
Şunu alayım. Base atacağım. Onun için şu an bütün skill'lerimi buna harcadım.
Kanka hazır oradayken totem de koyar mısın oraya sana zahmet? Sağ ol eyvallah.
Yeni bir anne baskını, yeni bir hayat, <laughs> yeni bir zaman. Kanka ikinci item Lich Bane değil mi?
Efendim?
İkinci item Lich Bane değil mi? İlk item yani.
Sen ne çıktın ki?
İlk Jankai.
Ha. İlk item'ın Lich puanı evet.
Tamam. <laughs> Ne tür balıyor? <laughs> O nasıl soru ya? <laughs> Ben Fizz almayı düşünüyorum. Sence Baran?
Al yani ne diyeyim.
Yeni skill'lerle falan çok OP oldu bence.
Valla iyi oynadın al. Sana karışamam tabii o ayrı da.
Ne zaman sarhoş oldum da kaldırın.
Geliyor mu sesi fazla?
Öyle deli gibi. Şu an koptum bildi.
O zaman arkaya şarkı koyma bu çalsın.
Kanka yine mi düğün var? Her gece düğün mü yapıyorsun?
Yok kardeşim açıyor da kardeşim de oynuyor öyle kendini sallıyor.
Oo. Çocuğun kardeşi Ankara'nın bağları dinliyor. E ne beklersin Ankaralı çocuk.
Ankaralıyız. Allah Allah.
Ankaralıyız Allah'ın adamı yıksın diyorsun yani.
O normalde Adana ama neyse hadi bakalım. Bununla idare edeceğiz kanka.
<laughs>
Kanka genklere karşılık şuraya ulti attım.
Kanka maviyi başımda döndürüyorum.
<laughs>
<laughs> Yarım saattir sadece de bir tane çarp atmak için maviyi yanımda böyle döndürdüm. Başı döndü çocuğun. Çocukcağız.
Blitzcrank, Blitzcrank, Blitzcrank. Hadi, hadi. Aha o bende, o bende. Oo! Çok güzel oldu be.
Adamsın sen, ne diyeyim ben sana.
İkinci kilo almadım ama.
Helal kanka sana, ne diyeyim ben.
Emre de. Kanka de yani.
Siktir. Tövbe estağfurullah.
Başka ne diyeceğim? <laughs> Dur bir kırmızı alayım ya, canımı fillerim. Aha Miss Fortune oradaymış. Uçuyorum ya, uçuyorum. Ya da dur ya, kule altı adam. Kule altı da almayacağım.
Za. Lan! Abi nasıl bir zehirdir lan bu, adam öldürmedi.
Ballar.
Abi adamın canı mini minnacık kaldı ya. Şansıma bakar mısın? Ay ballı yani, ben bu adama başka bir şey demem. Ballı.
Niye çaldı ya? Neden siz yere geldi, kırmızı mı aldı gitti?
Abi çok tatlısın lan, çok tatlı konuştun. Lazım da dedi. Bari söyleseydin de öyle davransaydım de.
Yo hayır, ben çarpmayacaktım ona.
Kanka.
Canımı fırlamak istiyordum.
Vay anasını.
Arkadaşlar tepkim için özür dilerim ama böyle piçleri görünce dayanamıyorum. Yani
Ya bu geri zekalı ya.
isteseydim bari verirdim, ben elimle verirdim yani.
Totemi
Abi sikti. Böyle gömdü arkadan bir çaktı. İzi kaldı baba. Ne yapıyorsun sen de ya?
<laughs> özürlü gibi.
<laughs> Tuvalette misin oğlum? Ikınıyor musun? Bana doğruyu söyle, tuvalette misin?
Oğlum ağzından çıkarıyorum.
Tuvalette mi oynuyorsun oyunu?
Lan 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 lan. Ya orospu çocuğu.
<laughs> Ölüşünü Ölüşünü izlendim.
Amına kodum.
Uy uy uy. Bakayım şu saniye, tamam. 11 dakika olmuş. 1 dakika erkenden geliyor. <laughs> Ben burayı kesip videonun başına koyarım ya.
Gıcık oluyorum ya. Şöyle insanlara gıcık oluyorum ya.
Çıkarsa. Hop. Şu an sadece Miss Fortune yüzünden öldüm.
Kanka kemple Allah aşkına, kemple Allah aşkına kemple. Kulem de gidiyor, Allah aşkına şunu bir git.
Kanka adam 9 olmuş, ne yapayım ben 8'im.
Kanka bastı, mantarıma bastı.
Tamam.
Oradaki diğer mantarlarıma çek kanka adama. Adamı. Sonra adamı mantara maruz bırak kanka.
Gerek yok. Gerek yok. Ben kendim daldırırım.
Hey kanka bana saysın kili kanka. Kilim hiç yok. 0 kill.
Nasıl becerdim bunu?
Kanka aynen. Azıcık vur sonra oradan geçir.
Kanka üzgünüm. Aa gelmişsin.
Ben fit abi, ben fit.
Abi haber versene, ben nereden bileyim? Sessiz sessiz geliyorsun böyle yanıma, bekliyorsun. Ben nereden bileyim? Şöyle ben haritaya bakmıyorum savaşırken biriyle. Vallahi hiç alınmıyorum. Hiç de bir şey demiyorum. Hakkımla kelime aldım. Söyleseydin salardım. Adam gibi deseydin bak yakınlaştım, bekle deseydin. Ben onu yarım saat oyalardım öyle. İstesen. İstesen. Bu çocuk bir garip ya, olmamış, yarım olmuş. Çin.
Onu deseydin o sırada sen ölseydin. Oğlum bir sus derdin, bana kızardın. Ben senin davranışlarını biliyorum artık, ezberledim çünkü.
Oğlum ben E'yi orada adama atmazdım, geri atardım, kaçardım. Söyleseydin ya. Dans. Blitzcrank'le vs atmak istiyorum. Blitzcrank gelsene vs. Blitz'e tek attım. Aha! Kanka merak etme.
Oğlum adam jungle takımı taşıyacak amına koyayım ya.
<laughs> Ultime baksana orada. Ne kadar muazzam.
Adam her gittiği koridorda 2'de 2 atıyor artık. Koridorun gücü mü ne anlamadım ki.
<laughs> Abi. <laughs> Çok pis. Çok, çok komik ya. Kanka ikinci de Rabadon değil mi? Luden yani.
Evet.
Luden tamam. Luden'in feryadı. Feryadı. Odunun feryadı ya da. Feryadı. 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 Feryad.
Oha, Blitzcrank'in cana bak.
Dab.
Tam benim teklemem için.
Sunucumuza hoş geldin. Dab. Sunucumuza hoş geldin. CSGO oynayanlar bilir. Oh, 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 Miss Fortune, oh, çok pro, çok pro Miss Fortune.
Aha.
Öldü bak, bak.
Çok pro bir erkek.
Allah'ın noob'u, Allah'ın noob'u. Allah'ın noob'u.
Geri zekalı.
Allah'ın bronz beşi ya.
İki kuleden de damage yedi ya.
Allah aşkına kampla ve kili alma bak, altını çiziyorum. Kamplayıp kili almayacaksın.
Niye altını çiziyorsun ki? Ben gerizekalı değilim. Ben gerizekalı muamelesi yapmıyorsunuz.
Bir şey derdim de neyse.
Ben gerizekalı muamelesi yapma. Ejder gitti.
Birinci ejder gitmiş bulunmakta.
Aa, ay da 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 da.
Oğlum sen Fizz almazsan seni döverim bak.
Of, of.
Kanka eğer oyun sonu. Kanka eğer oyun sonu sen S alırsan, eğer Fizz almazsan senin o Fizz'in mızrağıyla Nidalee'nin mızrağını birleştirip Jinx'in ultisinin içine koyup senin bir yerlerinde patlatırım.
Abi bu video çıktı tamam. O garanti cepte de. Ben
Yenilsek de çıkar oğlum bu video.
bu videonun başlığına direkt şunu yazacağım. Fizz OP, ben daha da OP.
Füze taşımacılar.
<laughs> Aynen Fizz'de taşımacılık, en iyi taşımacılık gibi olacak ama olsun. Seviyorum ben böyle taşımacılık yazmayı. Mesela o videomda yeni penta attırmıştım bana, bu da mı süreli diye soran oldu. Bir de videonun en başına koydum orasını. Tamam videonun sonunu izlersin.
Kanka bak ya kanka. Kanka bak bir adamla bak buralarda benim gösterdiğim noktalarda çatışırken benim mantarlarımı hemen haritadan bakıp oraya çek, tamam mı?
Tamam.
Kili ben alamasam bile sana yardımcı olurum, okey?
Hadi be. Plays yapmayı denedim de olmadı. Aa, aa, aa. Aa. <laughs> Adamın canına bak.
Na na na.
Buraya ben böyle nı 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 şeyi koyarım.
Na.
Dur bir bakayım dakika kaç.
Koymadı.
Koymadı. Onu yazarım ama bak.
Parantez içinde koymadı.
Aynen <laughs> onu yazarım, üşenmem yazarım.
Nasıl ama parantez içinde koymadı yaz.
Tamam.
Anladın mı espriyi?
Koymadı evet. Çünkü koydum. <laughs>
Tövbe estağfurullah. Tövbe. Oha 3 kişiler kanka, acil gel.
Oha, ben geliyorum, orada 3 kişi gördüm, triple geliyor bana.
Sikerim bak ha.
<laughs> Şaka yaptım.
0'a 2 gidiyorum bak. Orada en az 2 kişi versin.
Oha! En azından adamsın kanka, diğer veletler gibi fitlemiyorsun. Adamlar kill alamayınca fitliyor direkt. Helal olsun.
Baksana şu mantarları dizdim yerlere.
<laughs> Adam ordu dizmiş kendine bildiği.
Artık lan götümü kurtarmak için bu kadar dizdim yani.
Hepsinin de süresi aynı anda bitecek yani, ne yazık olacak.
Götümü çok güzel seviyorum değil mi?
Evet kötü.
Neyse. Götümü çok seviyorum.
Boran. Bu Boran.
Teknosa'ya gidiyorum.
Boran götünü seviyor.
<laughs>
Boran akıllı. Boran gibi o.
Bu Boran. Boran götünü koruyor. Boran götüne sahip çıkıyor. Boran gibi olun.
Bu daha güzel oldu. Ne kadar güzel bir tane kalmış, onu da ben alamadım.
Değil mi? Zor. <laughs> Neyse.
Artık sana geliyor. İkimiz de aynı boyuttayız diye bana çekiliyor mu? Bu mızrağımı o mantar çıkardığın yere sokarım.
Sen benden biraz daha uzunsun yalnız, çaktırma da.
Aynen. Yo, saç boyuyla yeniyorum kanka. Solungaç.
You touch my la.
Oo,
You touch my la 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 la.
<laughs>
You. Oha, nereye koydum, nereye gitti?
Kanka zıplıyor orada. Oraya koyamıyorsun. Hoplatıp zıplatıp.
Oo, you touch my la la la.
Hoplatıp zıplatıp şeyler yapıyorsunuz.
Kanka buraya çek, kanka buraya çek.
Evet, müthişim. Oo, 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 oo.
Lan.
Otomatik vuruş açıktı. <laughs> Kanka bana sövme, bu sefer Burak'a söv. En son Burak girdi benim hesabıma. Ben otomatik vuruşsuz oynuyorum. Bak senin için öldüm orada, Q atıp çalardım onu. Mal. Kanka adam nasıl bir cenabetse tam senin mantarına denk geldi.
Kill için götümü verdim ya. <laughs> Tövbe tövbe.
<laughs> Boran götünü satıyor. Boran götünü sevmiyor.
<laughs> Abi daha ilk itemimi daha yeni tamamladım ya.
Boran akılsız. Boran gibi olma. Ben dördüncü iteme geçeceğim mübarek.
Biraz acıyın bana ya.
<laughs>
Mübarek sen her gittiğin burada orada 2 kill alıyorsun. Hayat sana güzel amına koyayım ya.
Yo, sende bir kill aldım. Birini sana salamadım ama. Dur, onda aynen o sende de 2 kill almıştım. Nerede ben birini alamamıştım? Ha, Yasuo'da. Bir kere 2'de 2 aldım, sonra ona bir tanesini saldım. Abi ben S alma abi, karşıdaki Blitzcrank'in itemlara bak. Adam çok net ya. Değil mi?
<laughs>
Adam çok net. Yani <laughs> hayatı umursamıyor adam. Diyor ben itemsız da güçlüyüm diyor.
Bu arada arkadaşlar bu arada bu niye mal gibi gülüyor demeyin. Çünkü ben böyle bilerek gülüyorum. Abartmayı severim.
Oo, yeah, video izlensin diye rating istiyor çocuk. Çocuk benden çok önem veriyor videoya.
Abartmayı seviyorum abi.
Oo baba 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 da be.
Kanka bana sal. Kanka bana sal.
Bak bıraktım bıraktım.
Kanka.
Yetişemedik kankacım, üzgünüm ama bunu salarım. Oo!
Hadi öldürdüm. Öldürdüm.
Aha, kill aldı çocuk. Aha, iki attı. Sevindim bak senin yanına.
Abi kanka skoruma baksana, 3-3-3.
3 3 3 2 dur.
Böyle bir netlik yoktur ya. Böyle bir netlik yoktur ya.
Dur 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 dur. Şu anda deşifre ve bir dakika bir dakika bir dakika Boran dur.
Sporsun şunu. Oha! Senin attığın mızrak götüne yesin.
Kanka dur, deşifre ve Illuminati ifşa kanallarını birleştirip bunu yapacağım.
Piçe bak. Kanka bu kanka şimdi sen bir tane kanal ismi vereceğim. Bir bipleyebilir misin? Çünkü sana bunu demem lazım hemen.
Hayır bipleyemem, dur. 3 bölü 3 bölü 3. 3 3 3 3 3 3. 3 ile 3'ü bölürsek 1 eder. 1'de 3 kaç kere var? 1 matematiğim yetmedi, boş ver. 0.3 kere var diyelim.
Tekledim amık.
Dınını. Aradaki şeyleri çıkar. Bölme işaretlerini çıkar, slashları. 3 artı 3'leri 2 ile çarp.
Kanka, kanka tekledim.
666. 5 0 var. 5 eksi 3. 5 eksi 3 kaç ediyordu?
Kanka tekledim lan, skor çevirdim.
2. Ha. 2. 2 artı 5. 5 artı 3.
Lan tamam tamam, kesme videoyu, bitlemedi ama koyayım yeter.
<laughs> Ne?
İstemiyorum bir şey.
Tamam söyle söyle hadi.
Adam matematiğin hızına geçsin.
Hangi kanal, hangi kanal, <laughs> hangi kanal? Söyle.
Kanka bence biz de Murat abi GF gibi olabiliriz. Yani küfür edelim.
He bunu mu söyleyecektin? Adamı 1 milyon kişi izliyor, sen bana burada bunu biple diyorsun. Ben bunu beni dövsen biplemem.
Tamam bipleme o zaman.
<laughs> Küçük bir kanka, yo Lizine küçük hediyemi gördün mü kanka?
Thug life. Kanka kanka kanka. Damage görüyor musun kanka?
Benim sayemde. Kimin sayesinde acaba?
Ne? Eko'yu mu?
Hayır, senin vurduğun damage. Kimin sayesinde?
Ne senin sayende lan? İki kişi aldım senin sayende zaten.
Bir dakika, bir dakika. Oğlum. Bak o iki kili salmasaydım böyle olamazdın. Adam ol. Senin için ölmeye göze aldım diyorum.
<laughs> Adam aklını çaktırmayın da yani. Oğlum ezip geçiyorum ya.
Bak çocuk şu an tekliyor. Şu an çocuk benim sayemde tekliyor. Takımı taşıyor oysa ki devam edebilirdim. Miss Fortune bana yaklaştı. Al işte Miss Fortune beni geçti. Bunun intikamını alacağım Bora senden. Bakayım, yo geçememiş. Geçemedi. Şu an geriye düştü. Yo hala beni geçiyor.
Geçemedi.
Geçti geçti. Abi şu an skor olarak o daha çok ölmüş ama asisti fazla, onun için benden önde. Bir kill onu geçebilirim. Öldü.
Hayır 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 hayır.
Öldün kanka, öldün, zorlama. Öldün.
Zo zo oha oha.
Anan. Ananı satayım.
Kanka. Oha nasıl 2'de 2 aldım ben?
Yo ebesin ama.
Oha Miss Fortune attırma bastı.
Evet arkadaşlar, bu bölümde bu kadardı.
Za. Kanka hadi birimiz S alsın. Hadi birimiz S alsın.
Al işte. Bakalım.
Oha S almamış hiçbirimiz. Nasıl lan? B artı almışım. What the fuck?
Bakayım. Aa, eksi almışım.
What the?
Ne?
What the? Oğlum biz en iyisi fidleyek ya. Sikerim böyle oyunu.
Abi
Yani.
bakın adam 13'e 3 gidiyor. Tamam, iyi iyi, güzel skor, tamam. Bu eksi hak etmiş de. Şu nedir abi? 8 6 16 gidiyor adam. Ve adamın benden güzel notu var. Nasıl olabilir? Aa, eksi nedir lan? Bakayım. Anahtar parçası gelmedi, süper. Sövüyorum. Kankacım sövebilir miyiz?
Evet arkadaşlar, buradan Riot'un anasını bana armağan olsun bu video. <laughs> Ya Riot, senden nefret ediyorum amına koyayım. Ne kadar güzel Fizz oynadım. Bu Fizz oynayışı, bu kutu bile gelse eyvallah da. Oğlum anahtar parçacığı göndermedin. A eksi ne lan şerefsiz. Bu videoda bu kadardı. Sinirliyim zaten. Allah Allah.